Merhaba, ben Furkan. swiftui Todo App serisine hepiniz hoş geldiniz. Şu anda 3. derstesiniz. Bu derste Register sayfasını tamamlıyor olacağız arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen derse geçelim. O zaman let's go. Evet, en son login sayfasını tasarlamıştık arkadaşlar. Bugün de register sayfasını tasarlıyor olacağız. Peki o zaman login sayfasından register sayfasına bir geçiş yapalım bakalım. Şimdi register sayfasında ne olacak? Aslında buradaki login sayfasındaki gibi bir yapı kurguluyor olacağız. Hatta burada bir header'ımız vardı. Aynı şekilde orada da kullanabiliyor olacağız. Dolayısıyla ilk olarak navigation stack ve VStack yapılarını kurgulayarak başlayabiliriz. Navigation stack yapısını hemen kurguladım. Ve ardından VStack yapısını da kurguluyorum ve hemen içeriye header view'ımı çağırıyorum. Bakın, header view'ımı çağırdığımda register sayfamda da bunu kurgulamış oldum. Peki burası şöyle, hatta yorum satırlarıyla belirtiyor olalım. Header kısmı diyelim. Register formu diyelim ve aşağıda da yine footer'ımızı çağırıyor olacağız arkadaşlar. İlk olarak ne yapacağız? İlk olarak bir form tasarlıyor olacağız. Dolayısıyla form etiketlerimi açıyorum. Sonrasında burada bir section belirtmek istiyorum. Çünkü neden? Ben bu forma bir etiket vereceğim arkadaşlar. Header olanı seçelim ve burada bir text yazıyor olalım. Kayıt formu desin bizim için. Kayıt formu. Ve content kısmında ise input box'larımı koyuyor olacağım. Bu da text field, field yazamadım, ile başlıyor olacak. Burada örneğin tam adınız yazsın. Ve text kısmında ise binding string bekliyor olsun. Şimdi buradaki binding string olayını gelip biz burada tanımlayabiliriz. Ne diyeceğiz? At state diyeceğiz. Var name eşittir boşluk. Ve burada bu arkadaşı tanımlıyor olacağız. Buraya name'i veriyor olacağız. Bakalım bir hatamız var mı? Evet, bir hatamız yok. Şurayı da bir yenileyelim. Formumuzu görelim. Evet, ilk kısmı geldi arkadaşlar. Şimdi ise mail ve şifre alanlarında tanımlayacağım. Password. Ve buradaki kısımda yine gelip text field, burası e-mail için olacak. Dolayısıyla e-mail adresiniz yazıyor olacak. Text'i de e-mail olacak. Şimdi ise secure field tanımlıyor olacağım. Çünkü kullanıcının yazdığı şifreyi sansürlü bir şekilde görmesini istiyorum. Dolayısıyla burada secure field'ı kullanacağım. Text'ine de yine password'ü veriyor olacağım.
Şimdi bakın, formumuzu tamamlamış olduk. Bir de burada ne yapıyorduk? Bir tane buton tanımlıyorduk, değil mi arkadaşlar? Buton şurada bir action olacak ve label olacak. Bunu kullanabiliriz. Güzel. Hatta ne yapalım? Şöyle yapalım. Tekrara gitmeyelim. Buradaki butonu alalım. Bu butonu kullanıyor olalım arkadaşlar. Register sayfama geri döndüm. Ve şuradaki yapıyı düzelttim. Burada ise ne yazacak? Kayıt ol yazacak. Şimdi yine bu butonu yukarıya çekmem gerekecek. Dolayısıyla burada ne yapacaktım arkadaşlar? Şurada bir frame tanımlıyor olacaktım ve yüksekliğine de örneğin 200 diyelim. 200 dediğimizde evet, tam sığdı. Güzel, çok güzel. Bu sayede de yukarıya gelmiş oldu. Şimdi bir de şurada bir spacer tanımlıyor olalım ki kodlarımız dengeli olsun. Evet, güzel. Alt tarafta da footer'ı tanımlıyor olacağız. Şimdi hazır burada buton yapısını konuşuyorken şunu yapabiliriz. Biz butonlarımızı da birer komponent haline getirebiliriz. Nasıl yapacağız peki? Örneğin burası ne olsun arkadaşlar? Big button olsun. Şöyle büyük bir butonumuz olduğu için adını Big Button olarak koyalım. Bunu nasıl yapacağız peki? Şimdi bunu da bir views olarak tanımlıyor olacağız arkadaşlar. Geldim views'ın altına, Command N butonlarına bastım. Niğde butonuna bastım. Ve User Interface altında SwiftUI'yı seçtim arkadaşlar. SwiftUI View'ı seçtim daha doğrusu. Enter dedikten sonra burada benden bir isim istiyor. Bunun ismi ne olacak? Big Button olacak arkadaşlar. Hatta Big Button View diyelim. İsimlendirmeye de dikkat etmiş oluruz. Şöyle yapalım. Şuradaki view'ı kaldıralım. Dosyamızın ismi sadece Big Button View olsun. Ve dışarıdan Big Button olarak çağırıyor olalım arkadaşlar. Şimdi burası bizden ne bekleyecek biliyor musunuz? Burası bizden dışarıdan, daha doğrusu bu butonu çağırdığımızda, Big Button yazdığımızda bu bizden bir tane title bekliyor olacak. Onu da butona veriyor olacağız arkadaşlar. Butonun üzerinde yazıyor olacak. Ve bu bir string tipinde veri olacak. Bir tane de action alıyor olacağız. Bu da bir fonksiyon veriyor olacak arkadaşlar. Void olacak. Tabi şurada void'i muhtemelen büyük yazacağız. Evet. Ondan dolayı kızıyormuş. Tamam. Şimdi bakın, alt taraftaki preview bize kızıyor. Diyor ki sen bunları bana vermedin ki diyor. Burada beni çağırıyorsun diyor. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Buradaki fix kısmına getiririz. Yaparız arkadaşlar. Şurada string'i mesela bu şekilde belirtebilirim. Burayı da herhangi bir şey vermek zorunda değilim ama şöyle bir şey yapabiliriz. Boş bir action tanımlıyor olabiliriz. Şimdi sıra bu butonun görünümünü tasarlamada. Bunun için register'daki bu yapıyı komple ben buradan alabilirim arkadaşlar. Bu yapıyı kopyaladım. Geldim tekrardan kodlarımın içerisine ve buraya yapıştırdım. Şimdi yapıştırdığım zaman ekranda görüyorum ancak bu şu anda dinamik bir şey değil. Yani benim dışarıdan gönderdiğim title'ı ekranda göremeyeceğim.
veya action'ı çalıştırmıyor olacak. Dolayısıyla bunun için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Action için mesela burada geleceğim. Diyeceğim ki action buraya ver. Label için ise buradaki kısmı kaldırıp yerine title yazıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi burada bana bir kızdı. Neden? Çünkü muhtemelen şuradaki süslü parantezlerden dolayı kızdı. Bakalım. Evet, kaldırdı. Ve bakın, kaldırdığı gibi burada string'i gördük. Çünkü neden? Şuradaki preview kısmında ben bu butonu örnek olarak string ile çağırmak istedim. Ekranda string de görmek istedim. Yani şuraya şey yazabiliriz. Örnek buton title'ı. Çok güzel yazdık. Türkçe İngilizce karışık. Örnek buton title yazdım. Bakın, butonun üzerinde de onu görüyor oldum. Şimdi ne olacak? Artık ben bu butonu hem login sayfasında hem de register sayfasında kullanabiliyor olacağım. Nasıl kullanacağım? Gidelim onları da yapalım. Aslında şuradaki yapının aynısını kurgulayacağım arkadaşlar. Dolayısıyla şu big button'ı kopyalıyorum ismini ve burada kullanıyor olacağım. Geldim, buradaki kodlarımı siliyorum ve yerine big button yazıyorum. Burada benden title ve action istiyor arkadaşlar. Title kısmında kayıt ol yazacağım. Action kısmında ise şöyle bir şey belirteceğim. Bakalım ne oldu? Canvas'ımıza bakalım. Bakın, Canvas'ta da herhangi bir problem yok. Tertemiz bir görüntü ortaya koyduk. Bakın, kodumuz aşırı derecede sadeleşti. Komponentlerle çalışmanın faydası bu. Neyin nerede olduğunu biliyorsunuz ve tek bir yerden yönetiyorsunuz. Bir yerde problem olduğu zaman gidip de diğer yerlerde değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi unutmadan şunları da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada biz text field'larda otomatik tamamlama ve büyük harf, otomatik büyük harf yapma seçeneği default olarak, varsayılan olarak geliyor. Biz bunları kapatmamız gerekiyor. Kullanıcıya tamamen bırakmamız gerekiyor. Dolayısıyla ne yapacağız? İlk olarak auto correction disable yapacağız. Bu otomatik tamamlamayı kapatıyor olacak. Burada da yine auto correction disable yapacağız ve auto capitalized diye bir metodumuz var. Buna da none verdiğimiz zaman baş harflerini büyütme olayını kapatacak. Çünkü neden? Biz bir e-mailde baş harfleri büyük bir şey istemiyoruz. E-mailde bütün harfler küçük olarak geliyor. Şimdi bunları yaptık. Aynısını bunu bir de login view'a da kopyalıyor olalım. Ki burada işlerimiz karmaşıklaşmasın. Karmaşıklaşmasın. Geldim buraya kopyaladım mailinkileri. Çünkü sadece burada e-mail kısmımız vardı. Tekrardan register sayfasına döndüm. Buranın tasarımına devam edeceğiz. Evet, burada footer kısmımız eksikti arkadaşlar. Buraya da bir bakıyor olalım. Buradaki footer da aslında logindeki footer'la aynı yapıda oluyor olacak. Dolayısıyla ne yapabiliriz? Buradaki kodları direkt olarak kopyalayabiliriz arkadaşlar. Ve sadece değiştirmemiz gereken şey Buradaki başlıklar ve destination, yani yönleneceği sayfa arkadaşlar. Dolayısıyla hemen burada bir değişikliklerimizi gerçekleştiriyor olalım. Zaten bizden biri misin yazsın. O zaman giriş yap diyelim ve burada da register view değil, login view'a yönlendiriyor olalım arkadaşlar. Evet, şimdi register sayfamız da bitti arkadaşlar. Ne yapacağız? Artık login kısmının logic kodlarını yazıyor olacağız. Gelin ilk olarak bu kısma geçmeden önce bir test edelim arkadaşlar uygulamamızı. Şöyle ben bir emülatörde, bir simülatörde göreyim. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Bunu bir görelim. Evet, simülatör geldi. Evet, şimdi simülatörüm açıldı ve uygulamanın açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, simülatör de kendine geldi arkadaşlar. Bakın burada tasarımımız duruyor. Burası login tasarımımız. Hemen alt taraftaki yeni hesap oluştur butonuna bastığımda da beni bu sayfaya yönlendiriyor. Şöyle güzel bir şey var. Burada navigation link kullandığımız için bir önceki sayfayı da hafızada tutuyor ve back butonuna basabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla alt taraftaki kısmı yapmasak da olurmuş. Ancak tekrar etmek açısından güzel bir şey oldu. Şu anda öğrenme aşamasında olduğumuz için tekrar etmiş olduk diyelim. Buradaki giriş yap butonuna bastığında da tekrardan bizi buraya gönderiyor. Ancak bakın burada 3 tane sayfa peş peşe tutulmuş oldu hafızada. Dolayısıyla bu kullanıcı deneyim açısından kötü bir şey. Dolayısıyla buradaki footer'ı kaldırabiliriz. Register'daki footer'ı gelip kaldıralım arkadaşlar. Burada sadece formumuz ve header kısmımız olsun. Şurayı bir yenileyelim hemen. Buradaki footer da kalktı arkadaşlar. Şimdi sırada login view'ın view model'ını yapmak var arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Bunun için bir view models klasörünü açıyorum ve login view view model dosyamı açtım arkadaşlar. Burada class login view view model yazacağım ve bu bir <laughs> observable object olacak. Ne demek observable object? Gözlemlenebilir obje demek arkadaşlar. Bu ne işimize yarayacak? Birazdan anlatıyor olacağım. Şimdi burada bir published var email eşittir deyip boş bir nesne tanımlayacağız. Yine published var password deyip yine boş bir string tanımlıyor olacağız. Aynı zamanda buradaki class'tan, buradaki sınıftan bir nesne üretildiğinde default olarak nesne üretildiği anda her şeyden önce yapmasını istediğimiz bir init metodunu da burada tanımlıyor olacağım. Şimdi her şey güzel. Burada ne yaptık? İki tane stringimizi tanımladık. Biri email, biri password, değil mi? Hemen login sayfasına dönelim. Şimdi bu arkadaşlar bizim Şuradaki arkadaşlarımız yerine geçiyor olacak arkadaşlar. Gelelim bunları bir yorum satırı haline getirelim. Command ve soru işareti butonlarına bastığımda bunlar gidiyor arkadaşlar. Yorum satırı oluyorlar. Bu arkadaşlar yerine state object tanımlıyor olacağım. Niye? Çünkü artık bir şuraları kapatalım. Neden? Çünkü artık bir sınıfın, bir objenin state'leri haline geldi bunlar. Dolayısıyla burada state object diyerek var view model'ımı çağırıyor olacağım. Bu benim isimlendirdiğim bir şey. Tamamen kafanıza göre bir isim verebilirsiniz burada. Ve bu arkadaş hangi nesneden oluşuyor olacak? Elbette ki login view view model'dan oluşuyor olacak. Şimdi ben bunu yaptığım zaman arkadaşlar gelip de aşağıda bakın buralar bana kızıyor. Çünkü neden? Ben buradaki state kavramlarını kaldırmıştım. Değil mi? Ama bu state kavramlarını gidip de login view view model'ın içerisinde tanımladım. Dolayısıyla yani şu view model'ın içerisinde view model nokta email yaptığın zaman bunlara tekrardan ulaşabiliyor oldum. Aynı zamanda password'ümü de bu şekilde güncelliyor olacağım. View model password dedim, güncelledim. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Bu bizim logic kodlarımız içerisinde e-mail ve şifreye ulaşabilmemizi sağlayacak arkadaşlar. Aynı zamanda bu view dosyasının içerisinde kod karmaşıklıklarının önüne geçmiş olacağız. Gelin şuradaki kısımlarımızı kaldıralım artık. Tek bir satırlık kodla hem metotlarımızı hem e-mail, şifre gibi stringlerimizi, state'lerimizi tutuyor olacağız. Peki bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste logic kodlarımızı yazmaya başlayacağız ve yavaş yavaş etkileşimli bir uygulama çıkarmaya başlayacağız arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olduysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve her zamanki gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.